Evet sevgili arkadaşlar, geldik katı cisimler konusuna. Öncelikle prizmalarla devam edeceğiz. Tabii ki böyle e, gösterip gösterip geçmeyeceğiz. Hareketli videolarla da bu şekilleri size göstermeye çalışacağız. Öncelikle bir özet yapalım. Buyurun beraber başlayalım. Öncelikle prizmalar nedir? Prizmanın hacmi sevgili arkadaşlar taban alanı çarpı yüksekliktir. Yanal alan ise taban çevresi çarpı yükseklik. Eğer prizma dik ise yanal alanlar dikdörtgendir sevgili arkadaşlar. Yüzey alanı da yanal alanı artı iki tane de taban alanı ekleyerek biz yüzey alanının tamamını bulmuş oluyoruz. Şimdi şeklimize geçelim. Mesela dikdörtgenler prizması hakkında ne diyebiliriz? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu üç boyutlu bir e, cisimdir. Bir prizmadır. Devamında sevgili arkadaşlar bu cismin yüksek e, köşegeni nedir mesela derse önce yüzey köşegenine bakalım. Yüzey köşegeni herhangi bir e, yerdeki, herhangi bir yüzeyindeki köşegen. Mesela alttaki köşegenine baktığımız zaman buradaki y'yi bulabilmek için ne yaparsınız sevgili arkadaşlar? A'nın karesi, hemen yazayım isterseniz onu. A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir y kare diyerek bu yüzey köşegenini bulmuş oluruz. Peki hocam cisim köşegenini nasıl buluruz? Arkadaşlar burada bulduğunuz y'nin karesiyle yani e, yüzey köşegeninin karesiyle e, buradaki yükseklik olan c'nin karelerinin toplamı da cisim köşegenini verecektir bize. Yani y kare artı c kare de eşittir bize x kareyi verecektir. Peki hocam bunun hacmini hakkında ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar dedik ya size prizmanın hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Tabanına bakıyorum. Uzunlukları ne? Boyu A, eni B. O zaman A çarpı B bunun taban alanını verir. Yükseklik de C olduğu için arkadaşlar bu üçünü çarparsanız hacmini bulmuş olursunuz. Hocam peki yanal alanı nedir? Arkadaşlar yanal alanı da şudur. Mesela burada e, ayrıtlarını topladığınız zaman taban ayrıtlarını A artı B taban çevresini bulmuş oluyorsunuz. Taban çevresi çarpı yükseklik de bize neyi veriyor arkadaşlar? Yanal alanı veriyor. Çünkü taban çevresi nedir? A buraysa diğer tarafta A'dır. B buraysa diğer tarafta B'dir. Bunları toplarsam iki parantezinde A artı B'dir. Çarpı yükseklik dersem yanal alanı bulmuş olurum. Hocam peki bu şeklin tamamının alanı nedir diye sorarsanız arkadaşlar tamamının alanı da e, teker teker yüzeylerin alanını bulup her yüzeyden iki tane olduğu için en son onu da iki ile çarpıyorsunuz. Burada zaten cisim köşegeni ile devamında yüzey köşegeninin nasıl bulunduğunu göstermiş. Ben de zaten ayrıyetten burada söylemiştim. Şimdi dikdörtgenler prizmasında on iki tane ayrıt, sekiz tane köşe, on iki tane yüzey köşegeni ve dört tane de cisim köşegeni vardır arkadaşlar. Bunları zaten şekil üzerinde görebilirsiniz.
Devamında sevgili arkadaşlar e, bu dikdörtgenler prizmasının bazı ayrıtlarıyla oynayarak kare prizma e, elde edebiliriz. Kare prizmanın da bazı ayrıtlarıyla oynayarak küpü elde edebiliriz. Mesela kare prizmayı nasıl elde edebiliriz arkadaşlar? Eğer dikdörtgenler prizması şeklinin tabanının ayrıtlarını, yani eniyle uzunluğunun e, ayrıtlarını birbirine eşitlersek zaten kare prizma olacaktır, değil mi? Bir de arkadaşlar prizmalar tabanına göre isimlendirilir. Tabanı dikdörtgense dikdörtgen prizma, kare ise kare prizma olarak adlandırabiliriz. Dolayısıyla burası da kare olduğu için kare prizma olarak adlandırılıyor. Hocam peki bunun hacmi nedir? Arkadaşlar tabanı kare olduğu için tabanın alanı nedir? A çarpı A'dan A karedir. Yüksekliği nedir? B'dir. O zaman A kare çarpı B şeklinde ifade edebiliriz. Yanal alanı da arkadaşlar taban çevresi çarpı yükseklikten. Taban çevresi yine kare olduğu için her bir kenarı A olduğu için çevresi ne olur? dört A. Dolayısıyla yüksekliği de B olduğu için dört A çarpı B de yanal alanı verecektir bize. Hocam peki alanı nedir? Arkadaşlar alanı da e, iki tane hem altta hem de üstte taban olduğu için, yani alt taban üst taban. Alt tabanın alanı A karedir. Üst tabanın alanı da A karedir. Toplarsam iki A kare yapar. Devamında arkadaşlar bu yan taraftaki yüzeyleri de toplar, e, alanlarını toplarsak mesela buradaki yüzeyin alanı A çarpı B'dir. Buradaki de yine A çarpı B'dir. Yandaki de arkadaki de A çarpı B'dir. Dolayısıyla dört tane A çarpı B olduğu için bunu da dört çarpı A çarpı B artı iki A kare şeklinde söyleyebiliriz. Hocam peki cisim köşegeni nedir? Cisim köşegeni de sevgili arkadaşlar yine tabanın köşegenini bulursunuz. Mesela burası A ise, burası A ise burası A. Dolayısıyla şurayı e, bulur, e, eşit olduğu için orası da A oluyor. Yine şu yüzey köşegeni doksan kırk beş kırk beş üçgeninden doksan kırk beş kırk beş üçgeninden buranın A kök iki olduğunu biliyorsunuz. Sonra buranın zaten burası B ise buranın B olduğunu biliyorsunuz. Şu, sonra şurası da zaten doksan derece olduğu için yani B'nin karesi, Pisagor bağıntısı yapıyoruz. B'nin karesi artı, hatta şuraya yazayım, B'nin karesi artı A kök ikinin karesi eşittir x kare diyerek arkadaşlar burası ne geliyor? B kare hocam artı iki a kare eşittir x kare. Her tarafın karekökünü alırsan e, x buradan ne geliyor sevgili arkadaşlar? iki a kare artı b kare şeklinde söyleyebiliriz. Eğer e, bunun ayrıtlarıyla oynarsak mesela şu yükseklik B'yi arkadaşlar ben o B'yi A yaparsam ne olur? Tüm ayrıtları birbirine eşit olur. Dolayısıyla bu da nedir? Küptür, değil mi? Şurada görüyorsunuz zaten. Burada da arkadaşlar küpün hacmi de yine e, kare prizma ve dikdörtgen prizmada olduğu gibi üç ayrıtının çarpımı, yani A çarpı A çarpı A'dan A küp diyebiliriz hacmine. Yanal alanına yine taban çevresi çarpı yükseklikten dört A kare diyebiliriz. Alanı da zaten bir küpte altı tane yüzey olduğu için tüm yüzeyler de birbirine eşit olduğu için bir yüzeyin alanı da A kare olduğu için toplam altı çarpı A kare şeklinde alanı söyleyebiliriz. Burada da arkadaşlar Yüzey köşegeni e, A kare, A kök iki oluyor. Yine doksan kırk beş kırk beşten. Cisim köşegeni de arkadaşlar A kök üç oluyor. Yine bu da Pisagor'dan geliyor. Yani şurası hocam şurası A kök iki. Evet burası A kök iki. Yani Y dediğimiz A kök iki. Devamında burası da A, burası da A. Sonra şurası da doksan derece olduğu için x'i bulmak için de A'nın karesi artı A kök ikinin karesi eşittir zaten x'in karesi neydi? Burada zaten A kare artı A kök ikinin karesi ne oluyor arkadaşlar? iki A kare oluyor. Bu da zaten x kare. Her tarafın karekökünü alırsanız kare ile karekök gider. X eşittir üç A karedir. A kare kendini dışarı atar A diye üç de içeride kalacaktır. Dolayısıyla bunun da cisim köşegeni A kök üç olacaktır. Bu cisim köşegenine dikkat edin arkadaşlar. Genelde karıştırılan bir ifadedir. Yüzey köşegeni ile cisim köşegenini karıştırmayın. Şimdi arkadaşlar bu şekillerimizin bir video halinde, yani böyle hareketli bir halini görelim bakalım. Buyurun. Şimdi baktığımız zaman burada arkadaşlar neyi görüyoruz? Kare prizmayı görüyoruz değil mi? Nasıl anladık? Çünkü tabanı kare. Şimdi ben bunun şekilleriyle oynarsam, mesela tabandaki kareyle oynarsam, yani karenin ayrıtlarıyla oynarsam bir tanesiyle dikdörtgen prizma olacaktır. Yüksekliği kısaltırsam, yani tabandaki karenin e, ayrıtlarını eşitlersem, yani üçünün de ayrıtı birbirine eşit olursa ne olacak? Küp olacak. Evet, mesela şu anda da kapanmış halini görüyoruz. Bu da bizim e, kare prizmamızın kapanmış halidir. Tekrar açabiliriz. Tekrar açabiliriz. İyice bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz dört tarafa da açılan şekli görüyorsunuz. Tabanı zaten sabit kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi şapkası da H G C neymiş orası da? Evet. E, bu şekilde söyleyebiliriz. Tekrar kapatabilirsek zaten şeklin tamamını görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bakın bakın görüyorsunuz. Şekli kapatıyoruz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi neyi oluşturduk arkadaşlar? Kare prizmamızı oluşturduk. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.